Bunu öğrenmem yaklaşık iki senemi aldı ama sana birkaç dakika içerisinde anlatacağım. Neden sürekli aynı döngülerin içinde sıkışıp kalıyoruz? Açıkçası bahsetmem gerekirse hayat bizim küçük motivasyonlarımızla değil, mikro alışkanlıklarımızla ilerliyor ve şekilleniyor. Biz sadece küçücük bir şeye bile, küçücük bir alışkanlığa bile beş dakika ayırdığımızda sadece bir gün içerisinde bu bizim beyin kimyamızı değiştiriyor ve bir yılın sonunda bizim bu sadece ayırdığımız o küçük beş dakikalık vakit bizi bambaşka bir hale getirebiliyor. Eğer bir şeylere başlamak istiyorsan ama bundan biraz fazlaca çekiniyorsan çok fazla vakit ayırmana gerek yok. Diyelim ki İngilizce öğrenmek istiyorsun. İngilizce öğrenmek için herkesin sahip olduğu o uzun vakitlere sahip değilsin. Günde sadece beş dakikanı ayır, günde sadece on dakikanı, yirmi beş dakikanı ayır ve bir sene sonunda ne kadar çok geliştiğini gözlemleyeceksin.